90'lı yılların başında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla kendi yolunu çizen Sovyet ülkeleri aradan geçen 20 yıla rağmen halen şeffaf yönetime tam anlamıyla geçebilmiş değil. İlk 10 yılda bu ülkeleri yöneten isimler sırasıyla değişse de yeni yönetimler farklı bir görüntü veremedi. Geçiş süreci olarak da adlandırılan bu dönem Rusya Federasyonu içinde kalan özerk cumhuriyetleri de etkisi altına aldı. Kremlin, bölgesel ölçekteki yerel yönetimlerden kaynaklı yolsuzlukları yeni atamalarla gidermeye çalıştı. Ancak son 20 yılın bilançosu bu hamlelerin yeterli başarıyı sağlayamadığını ortaya koyuyor. Sovyetlerden ayrılarak bağımsızlığını kazanan Orta Asya ülkelerinde yolsuzluk vakaları aradan geçen zamana rağmen güncelliğini korurken Baltık ülkelerinde gözle görülür bir iyileşme sağlandı. Azerbaycan ve Ermenistan şeffaflık raporlarında alt sıralarda yer aldı. Görece iyi konumda olduğu iddia edilen Gürcistan'da eski başbakanlardan Merabişvili'nin yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanması, Kafkas ülkeleri için daha alınacak çok yol olduğunu ortaya koydu. Belarus ve Moldova gibi ülkelerse eski Sovyet ülkelerinin yolsuzluklara neden olan ortak yapısal sorunlarıyla mücadele ediyor. Uzun süre kapalı yapısını sürdüren Kiev yönetimi ise 2000'li yılların ortasında geçirdiği dönüşümle şeffaf idareye doğru önemli adımlar attı. Ancak çok geçmeden turuncu devrimde iş başına gelen yönetimlerde yolsuzluk iddialarıyla karşı karşıya kaldı. İdareyi Yuşçenko'dan devralan yeni başkan Yanukoviç, eski başbakan Timoshenko'ya hapishane yolunu açan süreci başlatınca batılı devletlerden büyük tepki çekti. Yolsuzluk vakalarının tek tek değerlendirilmesini doğru bulmayan Ukrayna Ekonomi Bakanı Igor Prasolov, ülkenin ciddi bir reform sürecine girdiğini savunuyor.
Мы обсуждали вопросы дальнейшего сотрудничества между Украиной и Турцией.
Ülke olarak ithalatımız yüksek seviyede. Dolayısıyla Avrupa'daki herhangi bir hareketlilik bizi çok sert etkiliyor.
И особенно детально мы обсуждали вопросы, связанные с авиастроительной отраслью.
Mesela Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı bir karar Ukrayna pazarındaki dengeleri bozabiliyor.
И прежде всего желание турецкой стороны наладить производство среднемагистральных самолетов на базе наших Ан-124, Ан-148, а также крупные инфраструктурные проекты, прежде всего связанные с железной дорогой.
Şimdi yeni bir reform hareketi içindeyiz. Hükümet olarak kredilerle ilgili yeni düzenlemeler getiriyoruz. Kamu harcamalarını da arttıracağız. İşletmelerle ilgili yeni devlet güvenceleri de getiriyoruz. Yabancı yatırımcının Ukrayna'ya gelmesi için çalışıyoruz aslında. Başkan Yanukovych'in ulusal planda hedeflediği şey bu.
Те планы грандиозные, которые задумала Турция в развитии инфраструктуры внутри себя.
Yani Ukrayna'yı küçük ve orta ölçekli işletmeler cenneti haline getirmek. Halkın ihtiyacı olan reformlarla adaletli bir Ukrayna'yı kuracağız.
То, что касается экономической ситуации в Украине.
Son kez Moskova'ya gidelim, Barış Mutlu ile konuşacağız. Zira aslında Gürcistan'da da bir takım çekişmeler olduğunu görüyoruz. Gürcistan'ın eski başbakanı Merabişvili de yolsuzluk iddiasıyla tutuklandı. Bu tutuklamanın ardında gerçekten bir şeffaflaşma mı var yoksa biraz da siyasi hesaplamalar var mı Barış? Neler söylersin kısaca?
Ayşe, Gürcistan örneği özellikle Ermenistan, Azerbaycan, Kafkaslardaki ülkeler eski Sovyet ülkeleri sayılırken buradaki yolsuzluklar, şeffaf olmaması bununla ilgili örnek verilirken Gürcistan'ı bir tarafa ayırırlardı. Rusya'daki tartışmalarda da böyle ve Gürcistan'ın yolsuzluklarla, rüşvetle olan mücadelesini büyük ölçüde bitirdiğine, tamamladığına dikkat çekilirdi. Fakat şimdi bu haberlerin gelmesi, özellikle hafta başında da yine Saakaşvili'ye yakın bir isim, eski bakanlardan birinin tutuklanması bu ülkede yolsuzluklarla mücadeleden ziyade ekipler arası, kadrolar arası bir kavgaya işaret ediyor. Saakaşvili'nin görev süresinin bitimi, görev süresi bitecek. Bu yaklaşıyor bu zaman ve onunla şu anki başbakan arasında, Ivanishvili arasındaki bir hesaplaşma gibi sanki Rusya'ya yansıyan, buraya gelen değerlendirmeler öyle. Ama genel anlamda baktığımızda hem burada hem eski Sovyet ülkelerinin Orta Asya'da olanlar, mesela Kırgızistan'da, Türkmenistan'da bu tür örneklerde hala eski kapalı rejimin izleri sürdüğü için, basın özgürlüğü yeterince kullanılamadığı için, hukukla hukuk sistemiyle ilgili sıkıntılar olduğu için ilerleme sağlanamıyor. Tabii ki bir de uluslararası platformda bu ülkelerin hesap vermek demeyelim de karşılıklı görüşme halinde olduğu bazı ülkeler, devletler var. Bulundukları bazı organizasyonlar var. Avrupa Birliği gibi organizasyonlarda olmadıkları için bu nedenle kendi yolsuzluk ve rüşvet dünyalarında, bu alanda da kendilerine herhangi bir şey telkin edilmiyor. Dışarıdan da bununla ilgili bir baskı görmediklerinden bu alanda fazla iyileştirmeye de yönelmiyorlar. Dolayısıyla eski Sovyet ülkelerinin işi zor. Ukrayna Ekonomi Bakanı da ağırlıklı olarak buna işaret etti. Hemen hemen hepsinde genel bir reform hareketi gerektiğini söyleyebiliriz.
Pekala, teşekkür ederiz. Barış Mutlu Moskova'dan aktardı. Yolsuzluklarla ilgili içeride ağır bir fatura ödemek zorunda kalan Rusya, altına imza attığı uluslararası anlaşmalarla da tartışma yaratıyor. Irak'la imzalanan 4 milyar 200 milyon dolarlık silah anlaşması ve eski Ukrayna Başbakanı Timoshenko'yu ağır hapis koşullarına götüren doğalgaz mutabakatı, hatırlayacaksınız, uzun süre dünya gündemini meşgul etmişti. Son olarak Rus şirketleri Güney Kıbrıs'taki usulsüz uygulamalarla gündeme geldi.
Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra başlayan özelleştirme süreci arkasında sayısız yolsuzluk iddiaları bırakarak yakın tarihe geçti. Bu süreçte servetlerini büyüten Rus oligarkların yurt dışındaki vergi kaçakçılığını hedefleyen faaliyetleri Rus maliyesini çaresizliğe sürükledi. Siyasi ilişkilerini kullanarak Rus iş adamlarının faaliyetlerini izlemeye çalışan Kremlin son 10 yılda bu konuda ciddi bir aşama kaydetti. Ancak bu kez imzaladığı uluslararası anlaşmalara usulsüzlük gölgesi düştü. Avrupa ülkelerini de derinden etkileyen doğalgaz krizinin sonunda Ukrayna Başbakanı Timoshenko ile uzlaşan Rusya, imzalanan anlaşmayla enerji güvenliğinden endişeli çevreleri sakinleştirdi. Ancak Kiev'de değişen iktidar, eski Başbakan Timoshenko'yu söz konusu anlaşmadaki rolü nedeniyle tutukladı. 7 yıl ceza alan Timoshenko'nun ağır hapis koşullarına tepki göstermeyen Rusya, isnat edilen suçun bir tarafı olarak sorumsuz davranmakla eleştiriliyor.
Timoshenko'nun özgürlüğüne son veren doğalgaz anlaşmasının Kiev'de yol açtığı sarsıntının bir benzeri 2012'nin son aylarında Bağdat'ta yaşandı. Başbakan Maliki'nin Moskova'da imzaladığı 4 milyar 200 milyon dolarlık silah anlaşması başta Erbil yönetimi olmak üzere birçok siyasi merkezin tepkisini çekti. Siyasi demeçlerin engelleyemediği bu dev silah anlaşmasını etkisiz kılansa yolsuzluk iddiaları oldu. Henüz ödeme ve teslimatla ilgili bir hamle yapılmadan Iraklı yetkililerce başlatılan soruşturma tartışmalı anlaşmayı da belirsizliğe götürdü. Uzun bir bekleme sürecinin ardından Dünya Ticaret Örgütü'ne üyeliği kabul edilen Rusya, özel teşebbüsün neden olduğu usulsüzlükleri belli ölçülerde kontrol altına alabilecek. Fakat devlet anlaşmalarının neden olduğu yolsuzluk iddialarının önünü kesebilme noktasında ipucu vermiyor. Türkiye ile imzalanan Mavi Akım projesi ile ilgili de zaman zaman iddialara yer veren Rus basını, uluslararası anlaşmaların soruşturmalara tabi niteliğinden kuşkulu.
Evet, programda iyiden iyiye Vladimir Putin'le Medvedev arasındaki çekişmenin su üstüne çıktığını sizlere aktardık. Yansımaları da elbette vardı. Bakalım önümüzdeki günlerde yeni bakanlar da görevden alınacak mı onu aktardık. Ardından da Rusya'nın rüşvetle mücadelesine baktık. Biraz zayıf kaldığını hep birlikte gördük. Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Sırada fotoğraf altı var.
Ve böylece bir TRT Dünya Gündemi'nin daha sonuna geldik. Sorularınız, yorumlarınız, görüşleriniz ve eleştirileriniz için e-mail adresimiz yorum@trtdünyagündemi.com, yorum@trtdünyagündemi.com. Yarın Türkiye saatiyle 18'de yeniden karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.